Merhabalar. Hayırlı günler. Merhabalar. Arkadaşlar bekliyorum. Sayı biraz artsın diye. Evet arkadaşlar. Değerli meslektaşlarım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bundan önceki Instagram canlı yayınımızı 2020 yılının son günü yapmıştım. O yayında da söylemiştim. 2020 yılı son 100 yılın en kötü yılıydı. Son 100 yılın en kötü yılıydı. Acısıyla tatlısıyla 2020 yılını bitirdik. Umudumuz 2021 yılında daha güzel günlerin olması, daha güzel günlerin gelmesi. 31 Aralık günü öğleden sonraydı yine canlı yayınımız. O canlı yayından sonra mesai bitimine yakın gene bu 2021 aidatları ile ilgili üst birliğimizden bir genelge geldi. Bu genelgeyle birlikte biz de yönetim kurulu kararıyla, çünkü üst birliğimizin kararı önemli, çünkü birlik adı üzerinde birlik olduğu için biz bu birliğin aldığı bütün kararlara uymakla yükümlüyüz. Yasa ve yönetmeliğimizin amir hükümlerinde böyle yazar.
Ve der ki bir sonraki yılın aidatlarını, oda aidatlarını Birlik Yönetim Kurulu belirler. Hatta Ekim ayında kart ücretleriyle birlikte diğer 13 odayla yaptığımız istişarelerde farklı görüşler de ortaya konuldu. Bir kere şunu kabul edelim değerli meslektaşlarım. 2020 yılında dünya devletleri bile birçok aldığı kararda doğru veya yanlış olduğuyla ilgili bilmeden kararlar aldılar. Ve daha sonrasında gördük. İşte sokağa çıkma dendi, çık dendi. Yok işte X ülke farklı bir karar aldı. Bunların hepsi insanın doğal yaşamında olan şeyler. Kararlar alınır ama hep söylediğimiz gibi bunların hiçbiri de Allah'ın kelamı değildir. Biz de bize gelen genelge doğrultusunda açıklamada bulunduk. Açıklamamız da şu yöndeydi. Dendi ki bize eğer eksi bakiye veriyorsan 575 TL alacaksın. Tabii bu istişareleri de en son toplantımızda biz Kapadokya'da yaptık oda başkanlarıyla birlikte. 13 odanın başkan ve temsilcileri bir araya geldik. Ve orada pandemiden Türkiye'deki bütün turist rehberleri etkilendi. Gönül isterdi ki, çünkü bizim yasamızda der ki 2 yıl üst üste eksi bakiye veren odaya kayyum atanır diye. Hiçbir oda başkanının veya hiçbir oda yöneticisinin derdi şu olamaz. Ben başkan olduğum kurumu veya yönetim kurulu üyesi olduğum bir kurumu zarar ettireyim. Ki birçoğunuzla şahsen tanışıyorum. Bilenler, tanıyanlar da bilir. 2010 yılından bu yana gerek yönetim kurulunda gerekse başkan vekilliği göreviyle ARO'dayım. Geçtiğimiz dönem ikinci TÜREB döneminde TÜREB yönetim kurulu üyesiydim. TÜREB başkan vekilliği yaptım. Ve hep şunu söyledik, hep bunu söyledim ben ve söyledik hep bunu hep birlikte. Eğer ülkemizde halen bir meslektaşımızın sorunu varsa meslekle ilgili bu kurumların yapacağı birçok şey vardır. Zaman birlik olma zamanıydı. Zaman Hükümetimizden, devletimizden istediğimiz desteği istediğimiz oranda alamamanın da vermiş olduğu bir sıkıntıyla 2020 yılında gelen devletten gelen hükümlerle birlikte bir araya gelme imkanlarının da kısıtlanmasıyla bir araya gelemedik. Ama 2021'de bunların çok daha düzeleceğini canı gönülden inanıyorum, inanmak istiyorum. İnşallah da öyle olur. Değerli meslektaşlarım, şimdi geçenlerde bundan 2-3 gün önce yayınladık. Dedik ki 575. Tabii bununla ilgili bu bizim istediğimiz bir rakam değildi yönetim olarak. Hep ilk baştan bu yana dedik ki biz kurum olarak şayet geçen yıllardaki aidat alacaklarını üyelerimizden tahsil edebilir isek ve mevcut kasamızdaki rakamı üst üstüne koyduğumuzda bizim Ekim ayına, Eylül-Ekim ayına görebiliriz. Nihayetinde sadece sıfır rakamda kalır isek eksi bakiye ile 2022'ye devrolur bu kurum. Ki siz de biliyorsunuz ki 2021'in sonunda oda seçimleri var. 2022'nin de ilk aylarında birlik seçimleri var. Her meslektaşımın bu kurumu layıkıyla temsil edebilmesi adına eylemli olması şart. Bu bağlamda dün yine TÜREB Yönetim Kurulu'yla telefonda ve diğer oda başkanlarıyla defalarca görüşerekten bir önceki Aralık ayının son günü gelen genelgenin düzeltilmesiyle ilgili tekrar TÜREB'imizle görüştük. Sağ olsun TÜREB Yönetim Kurulu da tabii ki bu sosyal medyada yazılanların da çok büyük faydası oldu. Ayrıca o sosyal medyadaki yazılan konulara da değineceğim. Çünkü oradaki yazılan birçok şeyde bizi gerçekten üzdü. Çünkü ben 29 yıldır bu meslekteyim. Mesleğimi de hep severek yaptım. Ve temsil noktasında da inanın bunu canı gönülden söylüyorum. Birçok zaman temsil noktasında, o temsil noktasında yer alabilmek için hem özel hayatımdan hem de rehberlik yapabileceğim saatlerimden ödün vererek bu temsillerde bulundum. Bunların hiçbiriyle gocunmadım. Hiç kimseden de bununla ilgili bir teşekkür beklemedim. Yine ister inanırsınız ister inanmazsınız, 1-1-2021 yani son Aralık ayının son gününden bugüne, bugün ayın 12'si, 12 gündür gece gündüz oda başkanlarıyla sürekli görüşerekten, birlikle sürekli görüşerekten buna nasıl bir çözüm bulabilirizin peşine düştük. Ve nihayetinde aklı selim bir karara varıldı ve bu da eksi bakiye verme ihtimali olacak odalar için 575'ten bir barem konuldu. Bu bareme dendi ki bu sefer bir önceki yazıda, çünkü eğer eksi bakiye veriyorsan 0 alamazsın, en az 575 almak zorundasın dendi. Biz de dedik ki biz eksi bakiye vermemek için 575 değil, bize 300-350 bandı bizim 2021 yılımızı kurtarıyor kurum olarak. Çünkü değerli arkadaşlar, bu kurumun yaşaması gerek. Biz pandemiden dolayı burada verilen bütün bu 10 yıllık emekleri boşa atamayız. Burası hepimizin. Buranın var olması demek, yarın bir gün Kars'ta, yarın bir gün Güneydoğu'da, Doğu Anadolu bölgesinde, Karadeniz'de, iç pazarla veyahut da İstanbul'da, Marmara'da pandeminin çözülmesiyle birlikte iç pazar ve dış pazardan gelecek olan misafirlerin ağırlanması noktasında bu kurumların temsili şart. Bu bağlamda ARO olarak sağ olsun TÜREB'in de genelgesini değiştirmesiyle birlikte o ilk alınan 0,575'i 575'te bir esneme yapılaraktan 350 ila 575 arası o da kendi bütçesine göre eksi bakiye vermemek kaydıyla alabilir ve bunu oda yönetim kurullarının kararına bırakıldı. İlk alınan kararla TÜREB'e çok kızmıştık. Hatta son görüşmelerimde oda başkanlarının da olduğu Zoom görüşmelerinde hep ben keşke keşke diye cümleme başladım. Keşke bu kararlar alınmasaydı. Keşke biz bunu daha aklı selim yürütebilseydik. Sağ olsunlar son gelen genelgeyle odalara bırakıldı bu. 350 minimum, 575 maksimum oda aidatı alabilir odalar. Biz de yönetim kuruluyla bu genelge bana bir saat önce geldi arkadaşlar. Çünkü en son Suat Başkan'la, TÜREB Başkanımızla dün bir görüşme yaptım saat 12 gibi. Dedim ki saat 16'da bir üyelerime sesleneceğim. Ya dedim artık Bütün olan biteni ben bu şekilde anlatmak zorundayım. Ya da hepimizin, kurumların selameti, birliğin selameti ve odaların birlikte hareket edebilmesi adına böyle bir genelge değişikliğine ihtiyacımız var. Sağ olsun o da yönetim kuruluyla görüştü, ikna da etti. Bu bana göre bir başarıdır. Ve 350 ile 575 arasında aidatlar çekildi. Yani bana önceden diretilen 575 artık ortadan kalkmış oldu. 350 ile 575 arası bir rakam üyelerinden alabilirsin. Oda yönetim kurulu kararıyla der yazıda. Çünkü eğer ben hiç aidat almayıp deseydim ki ya ben genel giderlerle ilgili bir şekilde bir tahsilatta bulunayım. Ne bileyim işte kıymetli evrak bedeli değil. Onu diyeyim bunu diyeyim. Bunların hiçbiri yasal anlamda, çünkü biz bununla ilgili avukatlardan da avukat görüşleri aldık. Avukat görüşlerinde de bu bize söylendi. Dendi ki böyle bir şey olmaz. Aidat aidattır. Genel gider genel giderdir. Genel giderleri karşılamak için diye bir kalem açamazsın. Yani genel gider için ben 300 lira istiyorum ve 350 lira istiyorum diyemezsin. Sen eğer bir kurumsan, senin oda aidatın varsa, senin yasanda bu yazıyorsa birliğin belirleyeceği aidat alabilirsin. Ama bu pandemiden dolayı birliğimiz bu yetkiyi odalara devretti. Biz de bunun sonucunda ARO Yönetim Kurulu olarak 2021 yılı için 350 olarak ilan ediyoruz. Bununla ilgili size mailler de gelecek ve sizlerden ricam, şimdi 350 ile ilgili ben ve yönetim kurulum, diğer oda başkanları, buna Aydın Oda Başkanı, İzmir Oda Başkanı, Muğla Oda Başkanı, çünkü biz Ege ve Akdeniz ayrılmaz parçalarız arkadaşlar. Yani Ege bölgesinde ikamet eden bir turist rehberi meslektaşım gelip Antalya bölgesinde de çalışıyor. Antalya bölgesinde ikamet eden bir meslektaşım aynı şekilde İzmir'de, İstanbul'da, Kars'ta, işte Antep'te, Urfa'da her yerde rehberlik yapıyor. Yani ülkesel rehber, ülkesel çalışma kartı olan turist rehberi her yerde çalışıyor. Yani bizim ağzımızın bir olması lazım. Bu 0 ise 0, 3 ise 3, 5 ise 5. Nihayetinde aklın yolu bir. Zor da olsa biz diğer odaların da büyük katkılarıyla, söylemek zorunda durumundayım. Diğer odaların da katkılarıyla en azından önümüzdeki süreçte 2021 yılında, çünkü 3 yıllığına seçilen kurumlar bunlar. Kurum yöneticileri 3 yıllığına seçiliyor bizim mesleğimizde.
Bu 3 yılı umut ediyorum herkes alnının akıyla bitirmiş olacak. Ve bu da önemli. Yalnız burada sizlerle paylaşmak istediğim önemli bir nokta var. Değerli meslektaşlarım, değerli üyelerim. Bunu da çünkü 2020 yılı da Şubat ayında başlayan pandemiyle birlikte biliyorsunuz biz hiçbir üyemize değerli meslektaşım ilk taksitini ödedin ama ikinci taksitini getirmedin. Hadi bunu getir. Ortada turist yok ki. Nasıl getirsin? Pandemiden en çok etkilenen turizmi çatısı altındaki en çok etkilenen birimlerden birisi turist rehberliği oldu. Çünkü elimizdeki verilere göre değerli meslektaşlarım, bunu da sizinle paylaşayım. Antalya Akdeniz çanağından bahsediyorum. Yani bu 300 kilometrelik sahil bandından bahsediyorum size, anlatıyorum size. Otele giren müşterilerin %8'i tura çıkıyor. Yani en düzgün sezonumuzda, en iyi sezonumuzda otele giren misafirlerimizin %8'i tura çıkabiliyor. Demek ki bu durumda bizim aslında Antalya Akdeniz çanağında sezonlarımız düzgün geçer ise 1700 üyemiz var. Eylemimiz geçen yıl 1300 kişiydi. Bu sene 1000 civarında eylemli müracaatı var. 350 lira oda aidatı ve kart ücreti almayan TÜREB'e de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ama burada oda elindeki mevcut kasasındaki parasıyla ve bu gelen 350 lirayla halen eksi bakiye düşme durumu var. Bunun kurtulması, yani bu eksi bakiyeden kurtulmamız için değerli meslektaşlarım, bizim geçmişe dönük 2020 yılından aidat borçlarımızı, 2019 yılından aidat borçlarımızı kapatmamız lazım. Biliyorum süreç çok zor. Biz de 350 lira diye açıkladık aidatımızı şimdi. Aidat 350 lira. Ama bir üyemiz olur da derse ki geldi odamıza dedi ki ben şu anda bu 350'yi de veremiyorum başkan. Ki biz bu 350 liraya 6 taksit 9 taksite kadar taksit yapma imkanımız var. 2 taksitle öder diyor yasa ama biz elimizdeki post makinesiyle bunu olabildiğince aylara bölebiliriz. Ya da derseniz ki ben kartımı alayım, ben aidatımı Mayıs ayında ödemek istiyorum. Bunu da taahhüt ediyorum. Çünkü burası gerçekten kamu kurumu olmasından dolayı bizim burada attığımız her imzanın bir bedeli var. Şayet ben deseydim ki bu genelge değişikliği gelmeden önce hani çıkıp birliğimiz 575 dedi ama Ben 350 lira aidat alıyorum deseydim, benim önümüzdeki süreçte, değerli üyelerim, önümüzdeki süreçte ağır cezada yargılanmam gibi bir süreç başlayabilirdi. Ama şimdi aklı selim yöneticiler de sağ olsunlar kararını verdi 350. Bizim sadece değerli meslektaşlarım, değerli arkadaşlar, değerli üyelerim, 2020 yılında ve diğer yıllara dağılmış odanın şu anda tam 356 bin lira aidatlardan kasasına girmesi gereken bir rakam var. Şu an ben elimdeki 280 bin lira bir nakdimizle bu rakamdan Mayıs ayını görürüz, Haziran'ı çıkarız inşallah. Yani ben Haziran'a kadar halen çok üyelerimi zorlamadan bu odayı yönetebilirim. Ama geriye dönük bu 273 bin lira, yani 2020 yılında, bakın meslektaşlar, değerli arkadaşlar, bizim geçen yıl 1300 tane eylemlimiz vardı. Şu anda 2020 yılından 807 üyemizin ya hiç ödememiş aidat borcu var ya da yarısını ödemiş, yarısı borç hanesinde yazılı üyemiz var. Bu rakamlar gelmezse biz yine 2021'in sonunda eksi bakiye düşeriz. Yani bu durumda sizlerden ricam, bu çok zor değil. Odayı arayıp sekretereye telefonla da ulaşabilirsiniz. Dersiniz ki adım Ahmet, benim bu yılki veya daha geriye dönük borcum var mı? İnanın o borçlarla ilgili de elimizden gelen bütün iyi niyetle neler yapabiliriz? Bu 2021'den beraber nasıl çıkabiliriz? Biz birlikte nasıl hareket edebiliriz? Bu son 10 gündür sosyal medyada birçok şey yazıldı. Bizim yöneticiler olarak kimseye darılma, kırılma gibi bir lüksümüz olamaz. Ve ben empati yaptığımda da eğer yönetici değil de rehber Hayati Korucu olsaydım inanın sizin yazdıklarınıza yakın ben de yazardım. Ki orada da kimseye de kızma lüksümüz olamaz. Çünkü alınan karar önce bir akla, mantığa ve kalbe, yani vicdan, cüzdan, bunların hepsinin hesaplanması lazım. Ve biz bu şekilde bunu diğer meslek kuruluşlarıyla da görüşerekten 350 lira bantına bağladık. Sizlerden ricam, zor geçen bir 2020'den sonra inşallah 2021'in 2021 yılının öngörülen süreç düzgün yönetilir ise, çok absürt bir şey olmaz ise bize söylenen Türkiye turizminin, dünya turizminin Nisan'la birlikte bir hareketlenmeye başlayacağı ki bu yurt dışındaki tur operatörlerinden gelen feedbackler de bu yönde. Yine birçok uçak firma müdürleriyle, yani büyük uçak firmaları yöneticileriyle yaptığımız görüşmelerde de Mayıs-Haziran itibariyle kontenjan dolusu uçacaklarını söylüyorlar. Tabii bu pandeminin alacağı, ilerleyeceği, kaydedeceği güzel pozitif iyileşmelerle olacak. Onun için hem kendimize hem odamıza, çünkü bu oda hepimizin odası, sahip çıkmak adına sizlerden ricam aile bütçenizi de sarsmadan, eğer gerçekten yine söylüyorum, eğer aile bütçesi sarsılacaksa oda aidatını en sona bırakın. En sona bırakın. Ama birlikte güzel günlere diyorum. Tekrar cümlemi 350 lira aidat, 2021'de 350 lira aidat alacağını sizlerle paylaşaraktan bitirmek istiyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte pandemi bir an önce kalkar. Biz de hem 21 Şubat'ta Dünya Rehberler Günü'nde, hem Haziran ayında ki Türkiye Rehberler Günü'nde, yasamızın geçtiği günde bir araya geliriz, kucaklaşırız. Çünkü ülke olarak, dünya olarak bunu çok özledik. Sıcak sohbetlerimizi ederiz. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum. Ötekileştirmeden, birbirimizi anlayarak, her ne kadar kucaklaşamasak da empati yaparak, kırmadan, dökmeden güzel günlerde birlikte olmak dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum. Birçok yazan arkadaşlarımız da var. Maalesef bu küçük puntoları da artık gözlerimiz göremediği için özür diliyorum. Ama birçoğu ismi de okuyabiliyorum ekrandan. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.
Ama yasaklara uyalım. Önemli. Sosyal mesafeyi koruyalım. Odamız 2020 yılında arkadaşlar hiç kapanmadı. Hizmet etmeye hep devam etti. Etmeye de devam edecek. Sizlerden ricam, nasıl kendi öz yurdumuza, vatanımıza, evimize, çoluğumuza, çocuğumuza sahip çıkıyorsak bu oda hepimizin odası, hepimizin çocuğu. Daha halen 2012 8 yaşında bu kurum. Mesleğimiz 8 yaşında. İlerleyeceği çok yol var. Ama bu nasıl ilerleyecek? Biz hep beraber olursak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Güzel günlerde bir araya gelmek dileğiyle teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.